Döşemealtı'nın birçok köye bağlantısının sağlandığı Kırkgöz grup yolunda çalışmalarını tamamlayan Büyükşehir Belediyesi, vatandaşların ulaşımını kolaylaştırdı.
Döşemealtı'nın köyleri Bucak dahil olmak üzere vatandaşlar bu yolu kullanmaktaydı.
Öbür yol bize ters. Artı buranın avantajları var. Kilometre avantajı var. İşte insanlar buraya daha alışık. Hani bu yol daha sevimli geliyor bize.
Çok kötüydü. Aşağı yukarı bir iki seneye yakındır. Vatandaşlar çok eziyet çekiyordu.
Patika yol gibiydi.
Ben bu yoldan gitmiyordum. Öbür yoldan dolaşıyordum. Çok dolaşımdı. Çok kötüydü.
Allah razı olsun Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek konuya el attı. Bir an önce yolumuzu yaptı.
Sonunda yolumuz yapıldı. Şu anda vatandaştan memnun.
Kırkgöz'ün tanınması için de yolun yapılması daha iyi oldu. Kırkgöz projesi de gerçekleşirse bu yolun önemi artmış olacak.
Yani Allah razı olsun yapıldı, millet tozdan topraktan kurtuldu. Koca yol oldu, genişledi.
10 kilometre gittiğimiz yerden 7 kilometre gidip geliyoruz. Eskiden burada çıkkın vardı. Dağ ne karayolları ne köy hizmetlerine geçti yapmadı. Belediye tıraşladı gayayı dağı. Bu şekilde genişleyen sıra rahat ettik. Allah razı olsun sebep olanlara, yaptıranlara.
Bu yol kanayan yaraydı burada. Muhittin Başkan'ın sayesinde bu yollar yapıldı. Kendisinden Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz Muhittin Başkanımızdan. Allah razı olsun. Her eksiğimize yardımcı oluyor. Bir dediğimiz iki yetmiyor.
Muhittin Böcek Başkanımıza teşekkür ederim. Bu dertten, çileden bizi kurtardı.
Antalya için çalışıyoruz.